Gazetelerde neler var? Sabah gazetesiyle devam edelim hemen. Biz bize yeteriz. Haydi Türkiye'm. Sabah gazetesinin manşeti. Hemen bakalım, koronavirüse karşı milli dayanışma kampanyasını 7 aylık maaşını bağışlayarak açan Başkan Erdoğan, hiçbir virüs bizim kardeşliğimizden, birliğimizden, beraberliğimizden daha güçlü değildir. Devletin öncülük etmesi gerektiğini gördüğümüz için milli dayanışma kampanyası başlatıyoruz. Amacımız alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlarımıza ilave destek sağlamaktır diye konuştu. Millete sesleniş konuşmasını yaptı. İlk kez de bu arada video konferansta gerçekleştirilen kabine toplantısından bir fotoğraf karesi var sabahın ilk sayfasında. Kampanya bağışlar çığ gibi, biraz önce biz de aktardık. Düşük gelirliye 10 bin lira kredi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın sözleri var. Ekonomik ve istikrar kalkanı kapsamında 3 kamu bankamız aracılığıyla vatandaşlarımıza temel ihtiyaç desteği hamlesini başlattık dedi. Hane geliri 5 bin liranın altında olan vatandaşlar 10 bin liraya kadar 6 ay ödemesiz 36 ay vadeli 376 lira aylık ödemeli kredi alabilecek. Başvurularda yarın başlıyor. Bunu da söylemiş olalım. Aslanın yüzü güldü. Terim ve Günay taburcu oldu. Fatih Terim ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'dan müjdeli haber geldi. İki isim de taburcu edildi. Terim'in testinin halen pozitif oldu ancak tedavisinin evinde devam edeceği belirtildi. Her iki isme de tabii ki geçmiş olsun diyelim. Evde teknolojiye en fazla 2 saat, çocuklarımızdan tabii ki bahsediyoruz. Evde kalan çocukları tablet ve cep telefonu bağımlılığından kurtaracak öneriler ve kurallar sözleşmesi hazırlayın. Ekran önünde zamanı 1 ila 2 saatte sınırlayın. Günde en az 1 saat teknolojik aletleri kapatın diyor. Tabii hani büyük ihtimalle okul çağında olmayan çocuklar için geçerli, dersleri olmayan çocuklar için geçerli. Çünkü bizimkilerin böyle bir vakti bile olamıyor ders yapmaktan, dersleri izlemekten, takip etmekten. Şimdi inanmak ve dua etmek, Hıncal Uluç'un yazısı var. İnanmıyorsanız inanmayın ama inananları yargılamayın. Bırakın onlar inançlarıyla güçlü kalsınlar. Günaydın, iyi geceler, Allah'a ısmarladık. Bunların hepsi birer dua değil mi diye sormuş Hıncal Uluç bugünkü yazısında. Son 24 saatte 1610 yeni vaka, 37 can kaybımız var. Peki dünyada neler oluyor? Amerika koronavirüs pençesinde aslında kıvranıyor ve Trump ölümlerin 100 bini bulacağını söyledi. Bu dün yapmış olduğu açıklamada. 36 binden fazla kişi öldü, 158.700 kişi iyileşti. Rakamlar böyle. İngiltere'de ne oluyor? Hastanelerden malzemeler çalınmaya başladı İngiltere'de. Koronayı umursamayan iki ülke İsveç ve Belarus diye adını koymuş Sabah gazetesi. Avrupa'da en genç ölüm 14 yaşında bir Portekizli. İspanya vaka sayısında Amerika ve İtalya'dan sonra 3. sıraya yükselmiş durumda. Gerçekten dünyada da durum hiç iyi değil. Peki Sabah gazetesinden sonra Akşam gazetesiyle devam edelim. Teknik takip tartışması deniliyor. Hemen bakalım.
Çin, Güney Kore, İsrail gibi ülkelerin kullandığı koronavirüs şüphelilerini cep telefonundan izleme yöntemi Avrupa ve Amerika'nın da gündeminde. Takipte birinci aşama tespit, ikinci aşama koruma. Batı daha kısıtlı kullanıyor bunu diyor. Hangi ülke ne kadar izliyor? Halk sağlığı mı, kişisel veri mi diye bir tartışma var bir de tabii. Kişisel verilerin toplanması ve saklanması sıkı yasalarla güvence altında, ancak salgın durumlarında halk sağlığı daha da öncelikli deniliyor. Bravo Yusuf, bir başka haber. İlk sayfada Fransa'nın Lille takımında forma giyen milli futbolcumuz Yusuf Yazıcı memleketi Trabzon'da 65 yaş üstündeki vatandaşlar ve ihtiyaç sahiplerine gıda kolisi dağıttı. Kolileri kendisi taşıyan Yusuf maske ve eldiveni de ihmal etmedi diyor. Bu fotoğraf karesi oradan spor camiası da yardım için sıraya girdi diyor gazete. Ne kadar ne mutlu. Rize usulü önlem, 18 şehirde karantina. Rize'de yola otomatik kepenk koyan mahalleli korona kontrolü yaptı diyor. Salgın nedeniyle Çanakkale, Giresun, Bayburt, Kütahya, Gümüşhane, Rize, Çankırı, Tunceli, Yozgat, Sivas, Malatya, Van, Düzce, Kars, Artvin, Çankırı, Çorum, Erzincan'a bağlı. Bir belde, 6 mahalle, 28 köy ve 4 mezra karantinaya alınmış durumda. İlk sayfada bu haberin ayrıntıları yine Akşam gazetesi ve tabii ki ek gelen tedbirler var. Onlarla devam ediyoruz şimdi.